Bugün Amanos Dağları'ndayız ve Amanos Dağları'nda yabani nergisleri görüntülemeye çalışacağız. İşte yanımızda Sait amcamız da var. Sait amcamız özellikle ben de sizlerle gelmek istiyorum dedi. O yüzden de riskli olsa bile Sait amcamızı da zirveye doğru, nergislerin yanına doğru çıkarmayı düşünüyoruz. Az sonra nergislerle birlikte olacağız. Amanos Dağları'nda amacımız sadece gezip dolaşmak değil. Amanos Dağları'nda var olan flora ve fauna yapısını da sizlere tanıtmak istiyoruz. İşte Amanos Dağları'nda var olan yabani nergisler. Görmüş olduğunuz gibi yabani nergisler böyle bir uçurum kenarında, uçurumdan düşmemek için ağacın dalından da tutmuş durumdayım. Amanos Dağları'nda var olan tek çanaklı nergisler genelde birçok kayalık ve uçurum alanda. Normalde bazı bölgelerde, Türkiye'nin değişik bölgelerinde düzlük alanlarda ve deniz kenarlarında yetişen yabani nergisler Amanos Dağları'nda görmüş olduğunuz gibi ve aşağısı bayağı büyük bir uçurum. İşte bu uçurum kenarında sizlere bu nergisleri görüntülemeye çalışıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi de işte nergislerimiz böyle uçurum kenarında kendine yaşam bulmuş. Amanos Dağları'nda amacımız sadece gezip dolaşmak değil, biraz da ekoturizm, flora ve fauna yapısını sizlere tanıtmaktır. Özellikle bugün Nergizli Kaya bölgesine geldik ve doğada yaşayan doğal nergizleri sizler için görüntülemeye çalıştık. İşte görmüş olduğunuz bu uçurumlara tırmandık ve bu doğal nergizleri sizler için kayıt altına aldık. Sait amcamız özellikle doğada Amanos Dağları'nda var olan nergizleri ben de yakından görmek, yerinde yaşamak istiyorum dedi. Ve Sait amcamızı da zorluklar içerisinde de olsa bu uçurumlara Nergizli Kaya'ya kadar çıkardık ve doğal ortamında Sait amcamız için görmüş olduğunuz bu nergizleri topladık ve Sait amcamıza hediye ettik. Sait amcamız buyurun, bu nergizler sizin için.
Bizi bu ormanlara getirip buralarda bahaneyle gezmeye muvaffak olduğumuzdan dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İşte Amanos Dağları ve doğal nergizler.